Göz temasından herkese merhaba. Bugün inceleyeceğimiz film Testere. Yani orijinal adıyla Saw. Sinema dünyasında tam anlamıyla bir çılgın fikir olarak doğdu ve sonra herkesin beklentisini alt üst etti. iki bin on dörtte bu film vizyona girdiğinde aslında kimse ondan bir şey beklemiyordu. Yapımcılar bile. Neden mi? Çünkü bu film Hollywood'un standart korku filmi tarifine hiç uymuyordu. Filmin hikayesi gerçekten ilginç. Yönetmen James Wan ve senarist Leigh Whannell, Avustralya'dan gelen iki genç sinemacı. Hollywood'a girmeye çalışıyorlar ama kapılar yüzlerine kapanıyor. Ellerinde öyle büyük bütçeler, öyle meşhur oyuncular yok, sadece bir fikir var. Ahlaki çürümüşlüğe sahip insanları hayatın değerini anlamaları için ölümcül oyunlara zorlayan bir seri katil. Ne kadar deli bir fikir değil mi? İşte bu fikire bir yapımcıyı ikna etmeye çalışıyorlar ama kimse yüzlerine bakmıyor. Bu çok karanlık, çok acımasız, kimse izlemez diyorlar. Sonunda çok düşük bir bütçeyle sadece bir nokta iki milyon dolara bu filmi çekmeye karar veriyorlar. Bütçe o kadar kısıtlı ki filmin çekimleri sadece on sekiz gün sürüyor. Bu çoğu Hollywood filminin bir sahnesinin bile çekilemeyeceği kadar kısa bir süre. Setler basit, oyuncu sayısı az, hatta filmdeki meşhur bon-, banyo sahnesindeki odayı boyamak için bile doğru düzgün boya bulamıyorlar. Bu yüzden duvarlar çok kirli ve iğrenç görünüyor. İşte o meşhur rahatsız edici atmosferin bir kısmı tamamen tesadüf eseri oluşuyor. Film vizyona girdiğinde ise tam bir fırtına kopuyor. Eleştirmenler ikiye bölünüyor. Kimisi yerden yere vuruyor, kimisi yeni bir vizyon diyor. Ama seyirci bir anda filme akın ediyor. Sadece ilk hafta sonunda bile bütçesinin onlarca katı para kazanıyor. Neden mi? Çünkü Testere o güne kadar izlemediğimiz her şeye benziyordu. Aslında hiçbir şeye benzemiyordu. Çok farklı bir filmdi ve ben de bu filmi sinemada izlemiştim. Gerçekten çok farklı bir senaryosu vardı, çok farklı bir tat bırakmıştı. Filmin hikayesi bu kadar sade bir başlangıca sahipken nasıl bu kadar karmaşık bir hal alıyor? Gelin bir de ona bakalım. Birbirini tanımayan iki adam, Doktor Lawrence Gordon ve Adam Steinheit, ayaklarından zincirle bağlanmış şekilde pis bir banyonun içinde uyanıyorlar. Ortalarında ise kanlar içinde elinde bir tabanca olan cansız bir adam yatmaktadır. Durumun saçmalığı filmin ilk dakikalarından itibaren izleyiciyi yakalıyor. Duvardaki bir televizyon ekranında kendilerine oyun oynamayı teklif eden bisikletli bir kukla beliriyor. Ki bu Jigsaw, Jigsaw.
Sadece sekiz saatleri vardır ve bu oyundan kurtulmak için Jigsaw'un koyduğu kurallara uymak zorundadırlar. Bu iki adamın mücadelesini izlerken film bizi bir yandan da Jigsaw'un diğer kurbanlarının hikayelerine götürüyor. Uyuşturucu bağımlısı Amanda'nın yüzüne takılı olan ters ayı kapanından, Jigsaw'un kurbanı olan dedektiflerden, ahlaki olarak yozlaşmış insanlardan oluşan bir dizi bulmaca ve gerilim anları ekrana geliyor. Bu filmi sadece iki kişinin sıkıştığı bir odadan çıkarıp çok daha geniş ve karmaşık bir resme dönüştürüyor. Filmde gördüğümüz her test aslında bir ders niteliği taşıyor. Jigsaw kurbanlarına hayatın ne kadar değerli olduğunu göstermeye çalışıyor. Onları kendilerini incitmek zorunda bırakarak hayatta kalma içgüdülerini harekete geçiriyor ve böylece hayatlarının kıymetini anlamalarını sağlıyor. Kurbanlar uyuşturucu bağımlısı, aldatan, insanlara acımasızca davranan kişiler. Kısacası hayatın onlara sunduğu armağanı hor gören insanlar. İşte Jigsaw'un felsefesi de burada yatıyor. O bir katil değil, o bir öğretmen. Kendi deyişiyle o sadece kurbanlarının seçim yapmasını izleyen bir oyun kurucu. Peki Testere'yi benzerlerinden ayıran ne? Sadece kan ve vahşet mi? Kesinlikle hayır. Filmin en büyük gücü izleyiciyi sadece korkutmakla kalmayıp aynı zamanda düşünmeye zorlaması. Diğer korku filmlerinde olduğu gibi sadece bir canavardan kaçış hikayesi izlemiyoruz. Bir cinayet gizemi, bir psikolojik gerilim ve ahlaki bir tartışma izliyoruz. Jigsaw'un motivasyonu neden sorusu filmin asıl odak noktası. O sadece kurbanlarını öldürmekle ilgilenmiyor. Onların zihinleriyle oynuyor. Filmin kurgusu bir yapbozun parçaları gibi. Her sahne, her geriye dönüş, her diyalog bir sonraki parçanın yerine oturmasını sağlıyor. İzleyici olarak biz de Doktor Gordon ve Adam gibi filmin bulmacasını çözmeye çalışıyoruz. Filmin en büyük sırrı, yani o son ana kadar kimsenin tahmin edemediği ters köşesi, tüm parçaları bir araya getiriyor ve izleyiciyi şok içinde bırakıyor. Finaldeki o meşhur replik, Game Over, sadece bir filmin sonu değil, aynı zamanda izleyicinin zihnindeki tüm parçaların yerle bir olduğu anın da bir özeti. Bu film sadece bir korku türü değil, aynı zamanda yaratıcı bir sinema deneyi olarak da tarihe geçmiştir.
Yönetmen düşük bütçeli bu filmi yaratıcı kamera açıları, hızlı kurgu ve rahatsız edici bir atmosferle zenginleştirdi. Olayı sadece korku öğelerine dayandırmadı. Akıllıca yazılmış bir senaryo ve güçlü bir psikolojik gerilimle destekledi. Sonuç olarak Jigsaw, kimsenin inanmadığı o küçük projenin tüm korku sinemasını nasıl değiştirebileceğinin en güzel örneğidir. O sadece bir film değil. Aynı zamanda sinemada yaratıcılığın ve özgünlüğün bütçeden ve standarttan daha önemli olduğunun kanıtıdır. Ve evet, hala izleyen herkesi koltuklarında rahatsız etmeyi başarıyor. Ünlü oyuncular yok. Müthiş milyar dolar paralar yok. Ama gelmiş geçmiş en başarılı filmlerden biri. Evet, Testere'yi dinlediniz. Bir başka filmde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.